Hadi bakalım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sanki bir donma mı var diye kontrol etmek istiyorum. Evet, ufak bir donma var sanki. Hı hı.
Hey, man, where you been?
I checked one of the cars on our shopping list. But the crazy bitch, she drives like the devil. I've been following her for hours, but she stops for nothing. You'd have to ram her off the road in order to get a chance to get her car, and you know a wrecked car is no good to us. I swear she's playing with me.
Dude, calm down. If she playing with you, then she probably won't get one time involved until it turn ugly. We gotta find a way to stop her or slow her down.
Too bad we can't involve the police. Cause then we could pop her crazy bitch tires and bang her crazy bitch ass in jail for being a danger to my sanity.
You know what? I think I got an idea.
Çivili yol kapanları. Bir saniye. Selamlar Adem. Hiçbir şey kaçırmadın kardeşim. En son bir görev yaptık. Bu araba yerleştirme görevi. Oradan devam ediyoruz. Hiçbir şey kaçırmadın. R'ye basınca çivili kapan bırakıyormuşuz. Hadi bakalım. Kasmayı ben de hissediyorum. Sanki benim bilgisayarda bir problem var gibi. Ayarları kontrol edelim. Farklı bir şey mi oldu diye. Yok, istediğin gibi. Kare hızını bir sınırsız yapalım.
Get out of the car. That won't see you trouble.
Tamam, bu bölüm için biraz grafikleri azaltalım. Çözecek mi emin değilim çünkü normalde sıkıntısız çalışıyorduk amına koyayım. İyileşti mi? Nereye gidiyoruz biz ya? Bu arabayla gitmem lazım Ahmet. Yani önceki bölümlerde sevgilim öldü benim. Balalar sevgilimi vurdu. Deniz'i. Hatırlarsınız Deniz'i. Evimin hemen arkasında oturuyordu. Her akşam yemeğini falan çıkartıyordum onu. Geziyoruz bir gün. Tutturdu. Neymiş? Arabanın arkasından ateş açacakmış. Açtı ateş balalara. Balalar arabayı patlattı. Yani bizim arabayı yaktılar. Kaçana kadar bum dedi patladı. Ellerimde çiçekler kala kaldım. Ona çiçek verecektim. Veremedim.
Raise up, dude.
Buraya bırakacaktık. Evet, öldüğü için olmuyor artık. Aa, hedef araba sürekli hareketliymiş daha. Bu tarafa doğru gidiyor. Hadi bakalım. Deniz olmadı. Ondan sonra dağda yaşayan lanet bir karıya tutuldum. Deli midir nedir böyle. Birlikte sağa solu soyduk. Ondan zevk alıyor manyak. Sonra yatırdı beni, kırbaçladı falan. Ondan da zor kurtuldum. Hala kurtulabilmiş emin değilim yani. Her an çıkabilir sağdan soldan. Öyle aşk hayatım pek iyi olmadı yani.
Fark etti beni galiba, böyle hayvan gibi sürmeye başladı. Çekil çekil, benim senin önüne geçmem lazım.
Oh, what you doing, my weed?
Oha! <laughs> Gördünüz mü olayı? Şimdi benim lastiğim patlayacak ha. Ateşle oynayanın eline ateş batar. Ateş batar yalnız. Aa, ne oldu? Fail mi olduk? Arabayı kaçırdın. Seveyim böyle işi. Hadi bakalım denensin. Lütfen baştan başlatmasın ya. Vallahi baştan başlatıyor. Biz kaybetmeyiz kardeş. Yay. Bas bırakmıyor. Ah. R'ye basıyorum basıyorum bırakmıyor. Ulan çok yordun beni ha. Seni öldürmeyeceğim.
Hey, CJ, how's it going with that crazy bitch, eh?
Popped her. Just about to fix the tire. Should be back any minute.
Okay, careful with that puncture repair shit. It's nasty stuff.
Will do. Later, man.
Man, stuff is disgusting. Oh, shit. All over my clothes.
Hadi bakalım. Abicim zor diye bir şey yok ya. Biz hepsini yaparız. Hepsini tamamlarız. Hani lastiği patlaktı bunun güzel. Ha ben değiştirdim. Orada sesleri geldi. Tamam. Kriko'yu çıkardım. Lastiği değiştirdim. Hızlıyım. Bu görevi yaptıktan sonra yayını bir kapatacağım. Bir bilgisayarı resetleyeceğim. Çünkü bu takılmalar hiç hoşuma gitmiyor. Keyif almıyorum şu anda. Bilgisayar açılır açılmaz yeniden yayını başlatıyor olacağım arkadaşlar. Güzel bir bölüm geçirdik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hemen geliyorum. Şu görevi bitireyim.
Oh, fuck you too.
Tamam, hemen sevleyelim. Ye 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 ye. Ne kadar verecek bakalım bize? 8000 dolar. Ulan koskoca galeri 8000 dolar mı veriyor ya? 8000 dolar mı veriyor ya? Hadi bakalım. Neyse en azından saygınlık verdi.
This could be my worst day.
En üstte kaydedelim. Dediğim gibi hemen geliyorum.